Az kaldı, yetişir mi bilmem. Ben seni çağırdım gelinlik provasına. Eğer gelseydin fotoğraftan yorum yapmak zorunda kalmazdın. Hep böyle yapıyorsun. Bir şekilde yolunu bulup gönlümü alıyorsun. Özledim seni, dört gözle bekliyorum. Hoşça kal.
Her gördüğünde bu kadar dertleneceksen işimiz var seninle. Daha çok karşılaşacağız buralarda artık.
Ne yapıyorsun sen? Savaş'ı babasına karşı doldurunca eline ne geçecek?
Bence şımarık büyütülmüşsün. Minnet duygun eksik.
Aptal değilim ben. Şirkete mi diktin gözünü? Babasıyla Savaş kavgaya tutuşacak. Savaş uzaklaşacak. Meydan sana kalacak.
Bu konuyu istediğin zaman gidip Yurdal Bey'le birebir görüşebilirsin. Sonuçta baban sayılır.
Bunu yapamayacağımı biliyorsun. O yüzden bu kadar rahatsın.
Bazı konularda elinden hiçbir şey gelmiyorsa endişelenmeyeceksin. O güzel yüzünde endişe kırışıklıkları olsun istemezsin.
Şeytansın sen.
Beni o kadar abartma. Sıradan biriyim ben.
Sıradan biri kendini vurmaz.
Ama kıymetini bil, başka kimse için yapmam.
Çok yakında kurtulacağız senden.
Çok zorlanmaz mısınız? Hı? Bu kadar çok ortak sırrımız varken.
Gülümser Hanım'dan bir haber var mı?
Ha yok. Kuru bir mesaj, hepsi bu. Üstüne 20 defa aradım, açmadı ya.
Bugün dükkân kapalı.
Bu kadar mı ya?
Hayır, hiç yapacağı işler de değil ki onun. Tuhaflık var ama anlamadım yani. Gülümser Hanım mı arıyorsun?
Evet. Yok. Yok, açmıyor. Hayır yani bir şey olsa nereye gideceğimizi bile bilmiyoruz. Ne bir adres var ne başka bir şey.
Allah korusun. Ha? Meryem. Telefonu çalıyor.
Gülümser Hanım mı?
Yok o.
O mu değil mi? Yoksa Savaş mı?
Yok ya. O diye biri arıyor ya. Sen Savaş'ı mı aradın?
Hı. Bir şey soracaktım.
Ve açmadı. Savaş'ı arıyorsun, açmıyor. Gülümser Hanım'ı arıyoruz, açmıyor. Avukat Beliz'i arıyoruz, açmıyor. Herhalde yurdumuzda bir toplu katliam, bir afet falan bir şey oldu. Bizim buracıklarda haberimiz yok yani.
Hatırlamıyor musun adamı falan?
Hatırlasam burada böyle sakince durmazdım. Şerefsiz herif.
İzledim görüntüleri. Hırsızlık çok net.
Ben de izlemek istiyorum o görüntüleri.
Ya bırak şimdi, ne izleyeceksin, moralini bozacaksın, boş ver.
Çantam?
İki sokak ötede bir çöp tenekesinde buldum. Cüzdanını, telefonunu almış. İçinde sağa sola saçmış, sonra da tiner döküp yakmış çantayı.
Etrafında dağılmış kağıtlar falan var mıydı?
Ne kağıdı?
Liste gibi bir şey.
Dava belgeleri mi vardı yanında? Ha? Eğer öyleyse bildirmek lazım biliyorsun.
Yok. Sağ ol.
Ne için lazımdı o?
Özel bir mesele.
Hı. Yoksa gene senin şu soyulan tanıdıklar meselesi mi?
Evet.
Tamam. Anlat bana, ben takip edeyim. Ne vardı o listelerde?
Bilsem.
Bakamamış mıydın?
Güçlü Tekiner'i hemen sorguya almayın. Bir dinlensin, kendine gelsin. Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Dün sabaha kadar delil peşinde koşarken sokaklarda biraz üşüttüm herhalde. Birkaç ilaç alınca geçer.